Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için Kekstra deniyoruz. Arkadaşlar aslında Kekstra değil de renk cümbüşleri. Çünkü çok renkler, çok güzeller. Yani nasıl sizce? Onları da bir yorumlara yazın. Şunu çok merak ettiğim için bunu en sona saklayacağım. Konfeti Kekstra'ya başlayalım. Hmm. İçinde sanki meyve tadı varmış gibi. Şimdi jölebol portakal. Şöyle keselim. Sanki portakal bahçesindeymişim gibi bir his gerçekten. Bir jölesinin de tadına bakayım. Hmm. Bence gayet iyi. Şunu kırınca içindeki görüntü çıkacak mı onu da bakacağız. Arkadaşlar bir zebra şekline benziyor. Şöyle. Ay, şöyle hemen kıralım. Arkadaşlar gerçekten de aynı görüntü. Şuradaki gözüküyor mu bilmiyorum ama siyahlık aynı görüntü. Biraz da az olsa yine de aynı görüntü. Hindistan cevizi kokuyor. İnanılmaz harika. Hem o Hindistan cevizi tadını alıyorsunuz, hem de böyle çikolata bir tadı geliyor. Çikolatanın tadı. Bence çok güzel. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.